Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Keyifler yerindedir inşallah. Şık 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 şık. Potentia'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son markette bıraktık. Bir şey isteyen var mı marketten dostlar? Bakayım. Eğil baboş. Bayağı bir kalabalık diyor içi.
Dikkat etsene.
<gasps>
Siktir, buradalar.
Ay, ne yapıyorsun? Aile izliyor bunu. Yetersiz enerji mi? Hanımlar. El bombası alırım. Alırım. Mermi full diyor. Bayağı bir canımız yanacak burada. Shit, geliyorlar. Gel. Gel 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 gel. Yok musunuz lan daha?
Hey, dur!
Öldürün onu.
Ne oldu lan? Ata ağızlılar sizi. 52. Orada da mermi vardı, onu da alacağım. Neredeydi o? 7 tane vardı. 51. Çok güzel. Çok kuvvetli. Aa, bir şey. Ne o? Alamıyorum. Mermi kapasitem yok. Dostlar, bu oyun eğer gelişirse, geliştiriciler tarafından eğer ki bir şeyler olursa, annem marketi soyup soğana çevirmişler. Bir dakika dur. Yorulma yok. Genç adamsın sen. What the fuck? Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Tabanca mermisi. Anne burada ne var? Shotgun mı o? Pompalı. Pompalı mermisi de 4 tane var. Başka pompalı yok mu? Oğlum 4 tane benim neyime yetecek? Aha burada. Ha amına PUBG Royale'e döndük. Evet. Kalemera. Sakin, relax. Bu adam kamuflajı belli.
Neredesin adi herif? Bulursam belanı sikeceğim.
Küfür etme.
Seni bulursam belanı sikeceğim.
Doldur doldur. Gel lan buraya. Adi köpek.
Her yerde olmak zorundasınız, değil mi? Buradaki işim tamam, geliyorum.
Senin Allah belanı. Piç kurusu.
Ne bulabildin?
Ağzıma sıçtı.
Hiçbir şey, ne varsa almışlar. Buraya bir daha gelmesek iyi olur. Neyse, bir çıkış bulup hemen geliyorum.
Dur bekle loot. Tamam bekle dur. Bekle. Bekle. Can. Oğlum tek canla bir şey yapamam ben. Yaparım da. Hatta bir tane daha var. Onu da fulle.
Bekle. İyi bebeğim, işte bu. İşte aradığım lezzet. Aha, burada bir şey var. Evet. Ulan. Ha, bak şimdi oldu. Şimdi işler değişti. Şimdi işler değişti. Neredesin? Tamam, sakin, yorulabilirsin. Her insan evladı gibi. Abi markete geziyoruz. Bir şey isteyen varsa söylesin diyeceğim de market de boş. Alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Anlaşıldı. Lan al şunu. 70 metre diyor. Güzel oyun, güzel oyun dostlar. Biraz sessizliğe büründüm ama farkındayım. El bombası. Burada başka bir şey yok. Ne yazıyor orada? 2.99. 3 lira olsa nasıl alırdık?
Şöyle bir gezelim daha, değil mi? Video çıksın. Hem izleyenler de. Aha sana 3. Bak. Boşuna gezmiyoruz. Güzelim şehrini hale getirmişler ya.
İşte buradan gidebilirim.
Bir zamanlar çıkış, he? Her zaman bir çıkış yolu aradık. Diyerek Potentia, Potentia. Oh shit. Yaşayabileceğimiz en kötü yere bile evimiz demek zorundayız.
Kendime yeni bir kitap seçmeye gidiyorum. Sonra yeni yol haritamızı çizeriz.
Bekliyorum.
Kız Anna. Evet. Bölüm 3. Zor sınav. Kitap seçmek için kütüphaneye git. Evet dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Dostlar, bir de destek olursanız sevinirim. Yeniyiz tabii ki bu sektörde. Oyun oynamayı seven bir insanım. Yıllardır da oyun oynarım. Hala da oynamaya devam ediyorum. Umarım bu tarzda oyunları severseniz, destek olursanız sevinirim dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Victor'le baş başa bırakıyorum. Bay bay.